Hava durumu mevsim normallerine dönmeye başladı. İstanbul güne yağışlı bir havayla uyandı. Muhabirimiz Adnan Sular şimdi yol ve hava durumunu aktaracak bizlere. Adnan Sular.
Evet, kayda gir. Evet. Evet, şu anda e, günlerdir aslında beklenen e, yağış geldi diyebiliriz. Malumunuz sonbaharın son çeyreği olmasına rağmen maalesef e, mevsim normallerinin çok üzerinde bir iklimle karşı karşıyaydık. E, beklenen yağış bir türlü gelmemişti. Ancak e, dün akşam, özellikle akşam üzeri meteorolojik uyarıların ardından beklenen yağış an itibariyle İstanbul'da etkisini sürdürüyor. Hakeza dün akşam saatlerinde başladı. Yer yer e, şiddetini arttırmıştı ve sabaha kadar devam etti aralıklarla ve şu an itibariyle İstanbul'da yağış hemen hemen e, mega kentin birçok ilçesinde e, aynı şekilde yağışını devam ettiriyor. Tabii bu şekilde yağma, yağması çok çok iyi çünkü önceki yağışlarda maalesef ki e, sel oluşuyordu ve bu yağmur suları boşa akıyordu ama şu an öyle değil. Şu anda toprağın emebileceği, emilim gücünün yüksek olduğu bir ortamdayız ve yağış oldukça güzel bir şekilde yağıyor. Tabii bu rahmet elbette ki böyle devam etsin istiyoruz. Çünkü e, biliyorsunuz ülkemiz son yıllarda dünya ile birlikte bir iklim değişikliğiyle karşı karşıya ve bu kriz dolayısıyla maalesef hem yeraltı hem yerüstü sularımız gitgide azalmış durumda ki İstanbul'da ala, ala, barajların alan verdiğini hakeza çok iyi e, biliyoruz. E, önceki günlerde barajların su seviyesini açıklamıştık. Yüzde şu an on beş on altı civarında değişiyor. İstanbul'da malumunuz günde üç buçuk dört milyon metreküp su tüketimi gerçekleşiyor. Bu yüzden e, bu yağışlar gerçekten son derece hayati diyebiliriz. Tabii meteorolojinin aynı zamanda e, bu rahmetle ilgili bir de uyarısı var. E, çünkü zahmete dönüşebilir. Özellikle bu e, açıdan on iki ilde hem sarı hem de turuncu alarm verdi. Peki sarı alarm nedir? Sarı alarm yani olası çatı uçmaları, sobadan e, karbondioksit sızması gibi e, ani değişen hava durumuna dikkat çekiliyor ve buna göre tedbir alınması isteniyor. Bu yüzden özellikle binalarda, e, çatılarda e, saksınız varsa, cam kenarlarında saksınız varsa bunları alın diye aslında uyarı yapılıyor. E, ve trafiğe çıkacak, yola çıkacak olan insanlar da bu şekilde hem sarı hem de turuncu e, uyarılarla, kodlarla uyarılmış oluyor. Tabii şu anda dediğimiz gibi e, özellikle İstanbul'un Ee, yakın çevresindeki iller için de bu sarı alarm geçerli. Örneğin Sakarya, Adapazarı, Bursa, e, bu tarafta Tekirdağ, e, Çorlu ve e, Ankara ve Antalya başta olmak üzere birçok ilde şu anda bu sarı kodlu uyarı devam ediyor. E, bu yüzden e, yola çıkacak olan herkesin biraz daha dikkatli ve tedbirli olmasına fayda var. Ancak bunun dışında çok ciddi bir uyarı yok. Dediğimiz gibi inşallah yağmur bu şekilde yağar ve e, bize rahmet olarak devam eder. Çünkü gerçekten hem İstanbul'un hem ülkemizin e, hem de dolayısıyla dünyanın gerçekten yağmura çok çok ihtiyacı var. Son zamanlarda kuraklık tehlikesiyle karşı karşıyayız. Allah muhafaza bu yağışlar olmasa hastalıklar da kapıda olacak. Aynı zamanda yol durumuyla da ilgili biraz bilgi vermek isteriz. Malumunuz okullar tatil, bu yüzden trafikte herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Sabah saatlerde bir yoğunluk vardı Pendik girişinden İstanbul'a doğru. Çok yoğun bir trafik vardı ve e, oradaki İ B B e, haritasında yüzde seksen oranında bir trafik yoğunluğuyla karşı karşıyaydık. Ama şu an itibariyle öğlen saatleri olması münasebetiyle ki şu an saat on ikiyi yedi dakika geçiyor. Şu an itibariyle trafiğin gayet rahat olduğunu söyleyelim. Ben e, kameraman arkadaşım Mahmut Kaplan'dan rica edeceğim. Görüyorsunuz şu anda Topkapı istikametinde hafif e, yoğunluklu seyreden bir trafik var ancak yine de İstanbul'a göre akıcı bir trafik olduğunu söyleyebiliriz. E, aynı şekilde Edirne istikametindeki trafik daha akıcı. E, tabii e, bu trafiğin şu an öğlen saatleri itibariyle olduğunu da ifade edelim. Tabii vatandaşlarımız da böyle şemsiyelerle korumaya çalışıyorlar. Kameraların karşısında böyle siz de gördünüz. Ee, yine söyleyelim, bakın şu anda Topkapı istikametinde hafif yoğunluklu bir trafik var. Ee, Edirne istikametinde ise e, akıcı bir trafik söz konusu. Tabii bir kez daha hatırlatalım. E, şu anki durum e, biliyorsunuz okulların tatil olması da büyük bir etki var. Okullar tatil olduğu için, ara tatilde olduğu için şu anda trafikte herhangi bir olumsuzluk yok. E, bu açıdan baktığımız zaman da e, genel olarak bir e, İstanbul trafiğinde bir rehavet var diyebiliriz. E, tabii bu yağışın e, aralıklara devam etmesi bekliyorum. Onu da ifade edelim ve bu minvalde sözü tekrar size bırakalım.